Ay ay. Kameramızı da açtık. Bütün ayarlarımızı kontrol ettik. Videoya giriş yapabiliriz. Hepinize selam arkadaşlar. Türkiye'nin tek yakışıklı olmayıp da sempatik olan kanalına hepiniz kocaman bir hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Bugün egzozumu nihayetinde değiştiriyorum. Şimdi Furkan'ın yanına gideceğim, kahramanlara. Bu egzozun şuralarını görüyorsunuz. Bunlar hep kazadan oldu bu arada arkadaşlar. Burası dümdüzdü. Bu egzozu komple çıkarıyoruz. Buraya başka bir egzoz takacağız. Hangi egzoz takacağımı söylemeyeceğim. Sürpriz olacak. Hani güzel bir şey olacak, emin olun. Yani benim için tabii, benim açımdan güzel bir şey olacak. Sizi bilemem. Siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama ben beğeneceğim yani. Çünkü istediğim egzozu takacağım. Ya umarım güzel estetik durur. Benim tek derdim estetik. Çünkü ben estetik hastası bir insanım. Durumlar böyle. Eldivenlerimizi taktık, ayakkabılarımızı giydik. Şimdi gidelim Furkan'ın yanına. Furkan da beni bekliyor. Aradım. Dükkan boş dedi, gel dedi, takalım dedi. Ben de tak tamam dedim. Bir dur dur. İlk önce şunun sesini bir dinleteyim size. Sonra ötekiyle kıyaslarız. Nasıl? Hangisi? Öncesi mi sonrası mı daha güzel diye kıyaslama yaparız. Bakın. Bu egzozun sesi bu. Şu an susuyorum. Çok da bağırtamıyorum. Şurada trafik polisi var. <laughs> Hani bu sesi şu an bakalım. Ötekinin sesi nasıl olacak? Muhtemelen daha böyle bir vahşi bir ses çıkacak ötekinden. Bak info hafiften veriyorum ama çok da vermeyeceğim. Tahminimce vahşi bir ses çıkacak. Umarım siz de beğenirsiniz. Ya ben bu egzozumdan çok memnundum biliyorsunuz zaten. Ama çok kaza, iki kere kaza yaptığım için bu egzozla. Egzoz artık mahvoldu. Her yere ezildi, büzüldü, garip bir şey oldu egzoza. Ondan dolayı estetik durmuyor artık. O yüzden yeni egzoz almam gerekiyor. Şimdi gideceğim, egzozumuzu takacağız. Egzozu takıp bir de yeni haliyle videoya sesini dinleteceğiz. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Bu arada ön camı takayım mı sizce? Ben çok ikilemde kaldım. Tak diyen var, takma diyen var da ben de sizden bir fikir alayım. Ön camı takayım mı? Benim ön camı eski videolara bakarsanız görürsünüz. Şurada bir cam oluyor. Tam siyah değil, siyaha yakın bir cam oluyor. Şey yani içinden gözüküyor yani karşısı yine. Ama çok da zarif duruyor yani, öyle çok da kaba durmuyor. Sizce o camı takayım mı? Ya ben bir yandan da takmak istiyorum açıkçası. Böyle çok kafası çok kel kalıyor motorun. Bir de siz yorum yapın bakalım. Eski videolara bir bakın. Eski, bayağı böyle eskiye gidin. Bundan bir yıl öncesine giderseniz göreceksiniz zaten. Beyazken daha motor. Duruma göre hani beğenip beğenmemize göre yorumlarda belirtin ki ben de ona göre takıp takmamaya karar vereyim. Bana bir yardımcı olun. Oo, trafiğe bak. Şuradan geçebiliyor muyum? Geçeyim. Şöyle geçeyim. Şöyle bana bir izin versene, ben bir şuradan geçeyim.
Bakma aynana. Bakarsan ölürsün çünkü. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan kornaya basıyorum. Bir aynaya bak değil mi ya? Ne trafiği bu burada bu saatte ya? Bir de motorum, ona rağmen bekletiliyorum. Motorum ben ya. Kızdırmayın beni. Trafiği görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her yerde araba var. Her yerde araba var. Anasını sattığımın şehrinde her yerde araba var. Şimdi şurada Furkan, şuradaymış dükkanı. Tarif ettiğine göre. Ha, şu otelin yanındaymış. Dükkanın ismini unuttum vallahi, şimdi hatırlayamayacağım. Aa, trafik polisi var lan. Bir şey demez herhalde. Şöyle yapayım. Plakayı açmam lazım ama plakayı çok acil açmam lazım. Plakayı aç. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Plakayı açmam lazım. Şimdi şöyle geçeyim, ben hızlı bir geçiş yapayım şuradan. Dükkan burada memur bey. Memurum dükkan burada. Egzozu değiştirmeye dükkana geldim.
Bak şuradan giriyorsun, sağa giriyorsun.
Tamam tamam memur bey. Ya bura şura diye, şura diye yoksa tamam. Tamam dönüyorum abi. Allah'ım ucuz. Pardon. <laughs> Ne kadar acındırdım kendimi ama gördünüz mü? Plakam açıkmış oğlum zaten. Plakam bana kapalı olsun. Şuradan dönüş var değil mi orada? Tamam, dönüş varsa tamam. İyi bari, ucuz yırttık. <laughs> Altımız ışığı. Ama neye panik oldum biliyor musun? Şey değil, durdurmasına değil. Ben plakam kapalı sanıyorum, plakam açıkmış. Yoksa ona şeyden değil yani. Durdursun, burada zaten ceza yazmıyorlar kolay kolay. Çünkü burası motor yeri ya. Burada zaten motor işleri yapılıyor genelde. Ben de egzozuma yaptırmaya geldim. Daha bağıran bir egzoz takmaya. <laughs> Daha çok bağıran bir egzoz takmaya geldiğim için. İyi var, ceza yazmadı. Oradan çünkü bayağı bir kural ihlali yaptım ona rağmen. İnsaflı polismiş. Dükkan burada da olabilir bu arada. Burak 21'in oradan gir demişti bana. Oğlum ben öteki tarafı kastediyor zannettim. Meğersem burasıymış herhalde. Sanırım herhalde. Ya da şurası mı? Bir bakayım buraya. Furkan. Furkan neredesin? Furkan. Furkan neredesin?
A few moments later.
Alo.
Alo.
Kanka ben bu lambaların oraya geldim. Dükkanın nerede senin, anasını satayım?
Kanka MC motor var.
Yok göremedim. Tamam.
Kanka Burak 21'in önüne gelsene.
Tamam hadi geliyorum, hadi. Hadi geliyorum.
Gel, benim dükkan yanı zaten.
Tamam tamam, Allah kahretsin, tamam hadi. Nerede dükkan? Bura mı? Sokuyorum içeri, tamam. <laughs> Çok sıcak. Ha? Sayılır. Topalım biraz ama. Gençler şimdi egzozu sökeceğiz. Furkan kardeşimiz egzozu sökecek. Yenisini takacağız. Sonra sesini size dinleteceğiz. Bakalım neler yapılacak. Şimdi planlayacağız, tasarlayacağız. Sonra size geri döneceğiz gençler.
A few moments later.
Şu an açık mı? Başlıyor mu sayım?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bunu size göstermem lazım. Şu an biz konuştuk, ayarladık kafamızdaki, tasarladık şeyi. Egzozumuzu da ayarladık. Motoru nereye götürüyoruz şimdi? Bak ben bunu şu an ilk defa görüyorum. Furkan'ın dükkanında ne var? <laughs> Bakın şimdi. Bu arada İzmir içinde arkadaşlar motorunuzun egzozunu falan hani gırtlaktan itibaren yapıyorsun değil mi kanka? Her türlü motorun bütün headers'ına kadar, egzozunun her şeyine kadar yapıyor. Detaylı bir şekilde, özenli bir şekilde yapıyor. Burada ışık yok mu kanka? Şu kapıyı açsana, ışık gelsin. Kapıyı aç. Tutuyorum ben motoru. Tutuyorum, tutuyorum. Arkadaşlar dükkanın nerede olduğuna bakın şimdi. Tamam. Şu an yeraltı dünyasına gidiyoruz. <laughs> Motorcuların gizli mekanına gidiyoruz. Oğlum Saddam'ı burada sakladınız değil mi?
Evet abi.
Amına koyayım.
Çok gizli.
<laughs> Bakın şimdi arkadaşlar. Böyle bir mekan yok. Hazır mısınız? Motoru bırakıyorum Furkan'a. Çıkıyorum. Birader bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsunuz burada? Adam mı kaçırıyorsunuz? Adam mı konuşturuyorsunuz? Her şey var. Yani şuraya bakar mısın? Mekana bak ya. <laughs> Şimdi şaka maka arkadaşlar. Motorumuzun egzozunu sökeceğiz. Daha benim katalizör de iptal olacak. Onu da Furkan yapacak. Ama şimdi değil, bugün değil. Onu başka bir güne yapacağız. Yeni bir egzoz takacağım. Egzozumu size göstermeyeceğim hiçbir şekilde. Sürpriz olsun. Sonra da dediğim gibi sesini dinleteceğim size. Bir sonra görüşmek üzere. Evet gençler, sonunda bitti. Şimdi size Furkan'ın eserini gösteriyorum. Hazır mısınız? 2 saattir uğraşıyor. Şimdilik ama bu boru idarelik, daha iyisini yapacak. Bu arada renk de kattı. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu Türkiye'de yapabilen, yani bildiğim kadarıyla sadece Furkan var. Onun dışında yapanlar da vardır belki ama İzmir'de Furkan var. Başka kimse de yapamıyor. Onun size linkini aşağı atacağım. Dükkanın linkini. Oraya tık, yani ulaşmak isteyenler yazabilir. Egzozum da bu arada SC. Daha böyle bir ortalığın A nokta koyuyor yani. Şimdi çalıştıracak Furkan. Sesine bakacağız. Muhtemelen beni duymayacaksınız, onu söyleyeyim. Bir 15 saniye 10 saniye falan çalıştırıp sesi test edeceğiz. Basabilirsin kanka. Bu ne ama? <laughs> Ver.
Evet. Yani bu normal bir ses değil. <laughs> Artık rahatlayabilirsiniz. Yani bayağı bir anırıyor. Fazlasıyla anırıyor. Zaten bunu istiyordum ben. Bu egzozlar çok hoşuma gidiyor benim. Tüp deniyor değil mi bunlara kanka? Tüp egzoz. Hoşuma gidiyor. Dediğim gibi bununla da bir yarım saat uğraştık. Yani daha doğrusu Furkan uğraştı. Çok güzel yaptı. Ben bu renklere bayılıyorum. Yani yanık rengine. Çok güzel uğraştı. Daha burasını da yapacak. Onu da bir sonraki videolarda göstereceğim. Bunu yapmak için biraz daha uğraşması gerekiyor. Sökmek falan hani eziyet biraz da. Ondan dolayı bugüne bırakmadık onu. Katalizörü iptal etmekten vazgeçtik. Çünkü bu fazla bir ses. Ben daha da fazlasını istemiyorum. Başım ağrır çünkü. Bir de dışarıda tabii dinleyeceğiz. Şimdilik motoru çıkaracağız, sökeceğiz falan. Yukarı asansörle tekrar çıkaracağız falan. Bir de dışarıda dinleyeceğiz. Bu da size eski egzozumu göstereyim. Bu. Görüyorsunuz. İki kere kaza geçiren egzozumun son hali. Görüyorsunuz. Buralar kırık, şuralar kırık, mahvoldu falan. Sizce nasıl? Yeni mi eski mi aga? Söyleyin. Sesli olarak falan hani kıyas yaptık, her şeyi yaptık. Siz karar verin. Bir de dışarıda dinleyeceğiz. O zaman da görürsünüz artık, emin olursunuz. Hadi bakalım. Gençler şimdi tünele kadar bir seyahatimiz olacak. Sesi bir de orada karar verin. Şimdi içeride çok da fazla belli olmuyor. Eko yapıyor çünkü orada. Bakalım dışarıda nasıl olacak. Oy, açıldı sesi. Oy. <laughs> Görüşürüz. Dikkat et. Oğlum bu çok fazla artmış. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Sesi aşırı derecede fark ediyor. Oy. <laughs> Bu ne oğlum? Çok fazla artmış sesi. Oğlum bir egzoz bu kadar mı fark eder? Yani ben derdim ki yani katalizör var, çok da fazla artmaz diye düşünüyordum. Artarmış arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu burada çok kısa bir şekilde bölüyorum. Biliyorsunuz ki son zamanlarda benzin fiyatları çok yükseldi. Ben de buna karşılık ek gelir elde etmenin bir yolunu buldum. Haydi gelin hep beraber Binomo ile birlikte ek gelir nasıl elde edilir onu görelim. Elimde görmüş olduğunuz grafiğin aşağı ya da yukarı gitmesini öngörüyorum. Gerçek hesabımda 4200 TL para var. Ben yatırımımı 300 TL'den aşağı gideceğini öngörüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 549 TL hesabıma geçti. Sol tarafta gördüğünüz 3 çizgiden de 7/24 canlı destek alabilir. Paranızı da istediğiniz saatte istediğiniz günde çekebilirsiniz. Bu arada size arkadaşlar harika bir haberim daha var. Binomo 17 Haziran Cuma günü herkese VIP statüsü veriyor. Ve bu sayede bir anlaşmadan daha çok kar edebilir. 74 varlığa erişebilir. Daha yüksek nakit geri ödeme, çift para yatırma bonusu ve en havalısı, tüm bunlar hesabınıza 1000 dolar yatırmanıza gerek kalmadan sadece bir günlüğüne şimdi kaydolup para yatırırsan Binomo ile işlem yapmanın en iyisini yapıp bağlantı ve promosyon kodum ile %100 ilk para yatırma bonusu açıklamada. Minimum 80 TL ile yatırıma başlayabilir ve vermiş olduğum promosyon kodunu kullanarak demo hesabınıza 8000 TL ile yatırıma başlayabilirsiniz. Bu arada açıklamadaki linkten de Binomo'ya ulaşabilirsiniz.
Ben motoru bu arada, bu motorumu ilk aldığım zaman arkadaşlar bu motorda da SC egzoz vardı. Bunun bir farklısı vardı. Yine tüptü. Yine böyle bir ses çıkıyordu, hatırlıyorum. Hani ben hatta egzozuna bayılmıştım. Hani demiştim ulan bu ne güzel ses falan filan yapmıştım. Ulan döndük dolaştık, 2 yıl geçti, motora yine aynı egzozu taktık ya, o bana garip geldi. Bir tüneli inletelim. Bir sizin için tüneli inleteceğim. Vallahi bir şey diyeyim mi? Herkes bakıyor. Hani şu egzoza herkes bakıyor abi. Yani bu egzozla <laughs> baktırıyor abi, baktırıyor. Egzoz baktırıyor. Ha millet diyor ki ne geliyor?
Ananı avradını! <laughs> Sese bak! <laughs> Sese bak! Bu ne oğlum? Bu var ya bu. Bu hastanelik eder insanı. Bu var ya bu. Bak şu kadarcık göt kadar şey. Bu ne oğlum, ne yapıyorsun ya? Şşş. Alo. Kendine gel lan.
Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah, sağ olsun. <laughs> Sağ ol. Arkadaşlar bu duyuyorsunuz yani. Tüpün avantajı bu işte. Bağırıyor, yırtıyor, anladın mı? Bir de Z800'lerde yani çok daha böyle farklı bir ses çıkıyor ki katalizörlü hali yani. Katalizör olmasa neler yapacak siz düşünün. Bir tekrar son kez dışarıdan dinleteceğim size. Bir sesini duyun. Sonra sonlandıracağım. Hazır mısınız? Baksana. Motor yerinde titriyor bak. Yemin ederim motor titriyor. Bu aga. Motor bu. Yapacak hiçbir şey yok. Mermi. Görüyorsunuz. <laughs> Bu videoyu da böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi egzozla işiniz varsa, egzozluk bir durumunuz varsa aşağıdan Furkan'a ulaşabilirsiniz DM yoluyla. Dediğim gibi bu renkleri, bu mor mavi renkleri yapabilen nadir insanlardan. Bu konuda da yardımcı olabilir. Egzozumuz SC Project. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devamı için likelamayı, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen yeni egzoz mu yeni egzoz mu eski egzoz mu yorumlarda belirtin. Merakla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.